Harika oturma odası dekorasyon fikirleri. Kendin yap dekorasyon fikirlerimizle mekanınızı kişiselleştirin. Benzersiz oturma odası tasarımlarıyla tarzınızı ifade edin ve kendinizi ifade edin. Oturma odası dekorasyon fikirleri. Temiz çizgiler, nötr renkler ve sadeliğe odaklanma. Modern sanatın ve minimalist dekorun kullanımı. Pürüzsüz yüzeylere sahip şık mobilyalar. Yalnızca temel mobilyalarla düzenlenmiş alan. Ara sıra renk patlamaları içeren nötr renk paleti. Basit ama işlevsel bir tasarım için çok işlevli mobilyalar. Desenlerin, dokuların ve renklerin karışımı. Yer minderleri ve puflar gibi alçak oturma seçenekleri. Katmanlı kilimler, duvar halıları ve eklektik dekor. Antika veya retro mobilya parçaları. Koyu kırmızılar ve kahverengiler gibi zengin, sıcak renk şemaları. Vintage aksesuarlar ve dekor öğeleri. Pastel dokunuşlu açık, nötr renkler. Temiz hatlara sahip fonksiyonel mobilyalar. Ahşap ve taş gibi doğal malzemelerin kullanımı. Farklı tarz ve dönemleri karıştırıp eşleştirin. Cesur desenler, renkler ve benzersiz dekor parçaları. Kişiselleştirilmiş ve çeşitli mobilya seçimi. Açık tuğla, metal detaylar ve beton unsurlar. Faydalı mobilyalar ve aydınlatma. Endüstriyel esintili dekora sahip nötr renk paleti. Temiz hatlar ve işlevsel mobilyalar. Hardal, deniz mavisi ve turuncu gibi retro renk şemaları. Yüzyıl ortasının ikonik modern mobilya parçaları. Süslü detaylara sahip klasik mobilya stilleri. Duvara monte raflar ve dolaplar. Gizli depolamalı Osmanlılar ve banklar. Pozitif enerji akışı için dengeli mobilya düzenlemesi. Bitkiler gibi doğal unsurların dahil edilmesi. Uyumlu renklerin ve anlamlı dekorun kullanılması. Doğal ışığı en üst düzeye çıkarmak için hafif, şeffaf perdeler. Mobilyaların doğal ışığa maruz kalmayı artıracak şekilde konumlandırılması. Güneş ışığını yansıtan ve güçlendiren aynalar. Yataklı kanepeler, açılır kapanır masalar ve katlanır sandalyeler. Birden fazla amaca hizmet eden mobilyalar. Küçük yaşam alanlarında alanı maksimuma çıkarmak için idealdir. D Y duvar sanatı ve dekor projeleri. Kişiselleştirilmiş bir dokunuş için eski mobilyaların dönüştürülmesi. Özelleştirilmiş aksesuarlar ve vurgu parçaları. Kişisel tarzınıza ve tercihlerinize uygun bir oturma odası tasarımı oluşturmak için bu fikirleri karıştırıp eşleştirmekten çekinmeyin.
Bu videoyu yararlı veya ilham verici bulduysanız beğen düğmesine basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.